klima kullanalım mı kullanmayalım mı özellikle çocuğu olan ve egzaması olan aileler için önemli bir soru. Size tavsiyem egzaması olan çocuğunuz varsa veya kendinizde egzamanız varsa klima kullanmanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü egzama'lılar özellikle fazla sıcakta terlediği zaman kaşınması artar, cildi kurur. Bu sebepten dolayı klima kullanacaksınız. Terlemeyi engelleyecek. Ama unutmayalım klimada cildi kurutmada etkili. Ondan dolayı da nemlendirici de beraberinde kullanmanızda fayda var. Egzaması olanlar, egzamalı çocuğu olanlar klima kullansın ve beraberinde de nemlendirici kullansın ki serin ortam yaratalım. Çocuğun ve kendinizi terlemesini engelleyelim. O zaman egzamanız şiddetlenmesi azalacaktır. Videomuzu kaydetmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.